Hoş geldiniz Akif Bey, geçmiş olsun.
Sağ ol canım.
Geçmiş olsun Akif Bey. Akif, odandan çıkma, tamam mı? Yorma kendini.
Emredersiniz hemşire hanım. Ya sen beni kontrole mi geldin? Kuaföre gitmeyecek miydin sen?
Yarım saatim var daha randevuma. Ne oluyor Akif, ne demek istiyorsun? Gideyim mi? Rahatsız mı oldun?
Öyle şey olur mu hayatımın şarkısı? Hadi gel sana bir acı kahve ısmarlayayım. Hadi.
Geçmiş olsun Akif abi.
Sağ olun.
Geç hayatım. Yavaş otur, yavaş. Ani hareketler yok bundan sonra, tamam mı? Şu ceketini de çıkar bakayım.
Nebahat tamam ben böyle çok rahatım. Sağ ol, çok teşekkür ederim canım.
Bir isteğiniz var mı Akif Bey?
Sen bize iki tane sade kahve getir kızım hadi.
Kahveler üç olsun.
Peki.
Merhaba.
Senin hala bizim yanımızda ne işin var? Hı? Ay bir de kendine kahve söylüyor ya. İnanamıyorum.
Tamam canım. Sorun değil. Ben kahvemi odamda da içerim.
Odan mı?
Kocamın hisselerini devraldım Nebahat. Akif'in ortağı benim bundan sonra.
Bir şey söylesene.
Ne söyleyeyim Nebahat? Ne söyleyeyim? Ölüm, hak, miras, helal. Ne söyleyeyim ben?
Neyse. Ben sizi yalnız bırakayım. Kolay gelsin.
Akif, ben o kadını burada istemiyorum. Bu ortaklığı bitirecek misin, ne yapacaksın bilmiyorum ama onu burada istemiyorum. Anladın mı?
Nebahat biraz sessiz ol lütfen. Hisseleri devraldım diyor ya. Allah Allah. Kahve içecekmiş odasında.
Akif bak lütfen. Ne yap yap bu işi hallet. O kadını burada istemiyorum.
Halledeceğim. Sen sakin ol, bana bırak. Halledeceğim.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.